Herkese merhaba. INTERRA Akademi'den Ömer Faruk Bayram ben. Bu videoda sizlere INTERRA markasının combo ürünlerinin teknik özelliklerinden söz edeceğim. Bu çalışmamız ETS tarafında olacak. Temelde ne tür özellikleri vardır, ne maksatla, hangi fonksiyonları ne maksatla çalışır ve bunları basit bir mantıkla nasıl kullanırız, nasıl kontrol ederiz, bunlardan söz edeceğim. Öncelikle kısaca Combo'dan söz edelim. Combo komplike özellikleri olan bir cihazdır. Birçok fonksiyonu, birçok özelliği bir arada kullanabilirsiniz. Birçok maksatla kullanabilirsiniz. Bu aydınlatma, ısıtma, perde panjur, AC ve DC olarak 2 borulu ve 4 borulu fan coil sistemleri, bununla birlikte senaryolar olarak senaryolar belirleyip de sahneler belirleyip de kullanabileceğiniz komplike özellikler sunan bir cihazdır. ITR 500'lü kodlarla elde edilir ve bu kodlar şunu ifade ediyor. 504 4 çıkışlı bir cihazdır. 508, 12, 16, 20 ve 24 olmak üzere, yani 24 çıkışa kadar olan kombolarımız mevcut. Bu videomuzda ITR 512'den sizlere söz edeceğim. Evet, 512'yi buraya sizlere yerleştirdim sizin için ve kısaca parametre özelliklerine bakacağız. Buradaki basitçe menüler ne işe yarar ve temel özelliklerinden kısaca örneklerle ya da anlatımla diyeyim sizlere bahsetmeye çalışacağım. Evet, ürünün parametre kısmına geldiğiniz zaman burada ilk olarak Product Status özelliğini göreceksiniz. Product Status parametresini göreceksiniz. Bu parametre normal şartlar altında gördüğünüz gibi üstüne gelince belirtiyor. Default olarak Disable olarak gelir. Eğer ki bunu enable ederseniz belirtmiş olduğunuz sürede saniye 3610, 20, 10.000 saniye artık sizin belirlemenize göre bu süre içerisinde sizlere cihaz eğer ki devredeyse, KNX hattındaysa sizlere bir komutunu gönderecek. Bu cihaz örnek veriyorum KNX klemens'inden çekildi ya da klemens'ten bir kopukluk, hatta bir kopukluk oldu. 10 saniye olarak belirlemiştiniz ve geçmişe yönelik tanılama yaptığınız zaman, izleme yaptığınız zaman 10 saniyelik verinin nerede kesildiğini görerek cihazın ne zaman bağlantıyı kopardığını görebilirsiniz ya da devrede mi değil mi buradan anlayabilirsiniz. Manuel Button Function, Manuel Button Function'ı enable etmeniz halinde kullanıcılar cihazın üzerindeki butonları manuel olarak kontrol edebilirler. Disable ettiğiniz zaman bu işlem çalışmayacaktır. İkinci menü Logic Gate'ler. Kombolarda 4 tane Logic Gate tanımlayabilirsiniz. Biz burada bir tane Logic Gate'i açarak kısaca bir örnek yapacağız. Logic Gate 1 ve hangi lojikleri kullanabiliyoruz? Bunları Logic Gate Type'dan görebilirsiniz. AND, OR ve XOR kapılarını seçebildiğinizi buradan menüyü açarak görebilirsiniz. Evet, AND kapısı üzerinde basit bir anlatımla devam edelim. AND kapısı biliyorsunuz 0 0'da 0 çıkar, 0 1'de 0 çıkar, 1 0'da 0 çıkar ve 1 1 durumunda sonuç 1 olur. Tabii ki 2 input olması durumunda bu inputlar 4 input'a kadar çıkartılabilir. Hangi amaçla kullanacağınıza göre kapı tipini ve input sayılarını buradan değiştirebilirsiniz. Send status output. Output statusu sizin iki inputunuz olduğunu buradan gördüğünüz gibi iki input olarak bunu belirledik. İki inputunuz var. Örnek veriyorum, iki buton. İki butonun her birinden bir komutu geldiği zaman, her iki butona da aynı anda basıldığı zaman çıkış 1 olacaktır. Şu send status output özelliği şu maksatla çalışır. Eğer ki çıkışınızın birisi, örnek veriyorum, 1 oldu. Birinci butonunuz 1 oldu. Bu durumda çıkış ne olacaktır? İkincisi 0 ise çıkış 0 olacaktır. Bu sıfırı her bir input olayında göstersin mi, göstermesin mi? Sizin inputunuz 1 oldu. İkincisi 0 ise çıkışınız 0 olacaktır. Her bir input olayında bir çıkış olarak size versin mi, vermesin mi? Yoksa çıkış değiştiği zaman mı bu çıkışı size göstersin? Bu ayarı buradan belirliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, çıkışınız şu an 0 ve her iki inputunuzun da 1 olması halinde çıkış 1 olacak. Sadece bir tanesi 1 iken size çıkışı göstermeyecek. Her ikisi de 1 iken size çıkışı göstermiş olacak. Eğer ki bu objeyi seçerseniz. Çıkış objeniz normal olarak mı çalışsın? Yani 1 1 iken 1 mi olsun yoksa 1 1 iken 0 olarak mı çıksın? Yani çıkışınız ters mantıkta mı çalışsın? Bunu buradan belirleyebilirsiniz. Normal mantıkta çalışsın, terslenerek çıksın. Terslenerek çıktığı zaman ne olur? 1 çıkması gerekirken size 0 değerini verir. Çıkışınız 1 olacağı zaman bu obje hemen mi 1 olsun yoksa belli bir gecikmede mi 1 olsun? Bu süreyi buradan milisaniye olarak belirleyebilirsiniz. Çıkışınız 0 olacağı zaman bu hemen mi olsun yoksa belli bir gecikme içerisinde mi olsun? Bunu buradan belirleyebilirsiniz. Cyclic Sending of Status, bunu da çıkışınızın statusu belli aralıklarla size hatırlatılsın mı? Yani obje belli aralıklarla size rapor versin mi? Bu ne kadar sürede bir olsun?
Bunu buradan belirleyebilirsiniz. Yani çıkışınız, örnek veriyorum, 1. Bu sadece ilk 1 olduğu zaman değil de 10 saniye sonra, 10 saniye aralıklarla diyelim ya da 30 saniye aralıklarla, 1 dakika aralıklarla bana bunun 1 olduğu bilgisi gönderilsin demek isterseniz bu kısımdaki Cyclic Sending of Status objesini istediğiniz süre olarak seçmeniz gerekir. Evet, bu videomuzda kısaca genel bir giriş bakış açısıyla kombolardan söz ettik. Sonrasında Logic Gate'lerden özetle bahsettik. Sonraki videolarda bir sonraki menüleri anlatarak devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.